Arkadaşlar merhabalar. Biz Bize Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Yorumlarda tığ işi öğrenmek isteyen arkadaşlar e, sıfırdan nasıl başlarım, nereden başlamam lazım diye soranlar var. Şimdi yeni öğrenenler için tığ işini öğreteceğim. Sırf bilmeyen arkadaşlar için ilk dersimiz zincir çekmek olacak. Yeni başlayanlara önerim öncelikle kalın tığ ve şöyle kalın bir tığ ile kalın iple başlamalarını öneriyorum. Şimdi onlar için öncelikle birinci dersimiz zincir çekmek olsun. Kalın tığımı alıyorum. Kalın ipimi alıyorum. İlk başlayanlar şöyle parmaklarına sararak ip çekmeyi bilmeyebilirler. Onlar için şöyle iki kere saralım. Çünkü bunu alışkanlık yapmak da biraz zor. Şu iki parmağınız çok önemli. İpi tutuyor buradan. Başlangıç ipimizi tutuyorlar. Ve şu parmağımızda tutma arasındaki gerginliği, ipin gerginliğini şu iki parmak sağlıyor arkadaşlar. Öncelikle ipimizi bu şekilde tutmayı deneyelim. Bunu yaptıktan sonra bakın ipimiz kalın olsun, tığımız kalın olsun yeni öğrenenler için. Tığımızı şuradan alıyorum, üzerine şöyle bir çeviriyorum. Bakın burada ipi döndürmüş oldum. Bu dönen kısmı iki parmağımla tutuyorum. Bakın tuttum. Tığımı geçirdim. Üzerine aldım. Çekiyorum. İlk zincir düğümünü yaptım. Bu ilk başlangıç bir düğüm. Sonra tığımla üzerine alıp devam ediyorum. Zincirlerimi oluşturuyorum. Aldım üzerine, çektim. Aldım. İlk yaptığım ilmek üzerinden çektim. Devam ediyorum. Aldım, çektim. Aldım, çektim. Bakın elim dans eder gibi. Böyle. Aldım, çektim. Aldım, çektim. Yani şunu şöyle yaparken tığın üzerine ipin atılmasını da üzerine alınmasını da kolaylaştırıyorum. Şöyle attım, çektim bu şekilde. Biz buna zincir çekmek diyoruz. Yani tığ işinde en önemli teknik bu şekilde zincir çekmek. Eğer ince tığla başlarsanız zincir çekmek size zor gelecektir. Öğrenme hevesinizi kırabilir. Kalın tığ ve kalın iple başlarsanız bu şekilde zincir çekmek sizin için çok zevkli olacaktır.
Zincir çekmekle neler yapabiliriz? Mesela bu ipimiz ebruli olsaydı zincir çekmekle hemen bir bileklik şöyle kolumuza, elimize kolumuza şöyle hemen bir bileklik yapma şansımız var. Ebrulu ipliklerle uzatarak yaptığımız zincirlerle hemen bir bileklik yapma şansı elde edebilirsiniz. Aldım, çektim, aldım, çektim. Şimdi parmağınızı sarmayı bilmediğiniz için şöyle de yapabilirsiniz. Bakın. Şu tutuyor. Şuradan tutun. Aldım, çektim, aldım, çektim. Tekrar şu iki parmağımı tekrar yukarı götürüyorum. Aldım. Şu kısmı da fazla da germeyin. Bunu gerdikçe tığ bunu çekmekte zorluk çekecektir. Şu kısmı ipimizi gergin tutmuyoruz. Gevşek. Aldım, çektim, aldım, çektim. Peki bunu deneyin arkadaşlar. Her gün beş beş dakika bunu denerseniz sizlere zincir çekmeyi öğretmiş olacağız. Diyelim ki zincir çektiniz. Bakın, kalın iple zincir çekmek ya da daha kalın iplerle çekmek bu şekilde bir süs yapma olanağı oldu. İlk el işimizi zincirle yaptık arkadaşlar. Evet, birinci dersimiz bu kadar. Başından itibaren tekrar izlerseniz zincir çekmeyi çok çabuk öğreneceksiniz. İkinci derste bulunmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.